Biz iki tane ne aldık?
Bu lol bebek, bu Hot Wheels.
Evet, bir tane Hot Wheels'lı sürpriz yumurta aldık. Bir tane lol bebekli. Acaba bunun içinde ne var değil mi anneciğim?
Hı hı, çok merak.
Çok çok biz çok merak ettik. Bunun içinde ne olabilir? Bu da lol bebeğimiz değil mi anneciğim? Evet.
Patlamış ama arkası.
Bu evet, buraya sanırım bastırılmış. O yüzden böyle içine girmiş birazcık. Olsun, bir şey olmaz ama değil mi?
Hı?
Tabii, ne olacak ki?
Hı hı.
Ne varmış onda bakayım? Dur ben sana bir tane tabak getireyim.
Hot Wheels.
Al. Kır bakalım içine, içinden acaba araba mı çıkacak?
Ben çok iyi.
Hah.
Beyaz.
Beyaz. Beyaz yumurta var içinde değil mi?
Hı hı.
Ne çıktı? Hadi bakalım. Hadi bak bakalım. Hayır öyle yapma. Acır ama dişlerin.
Ne çıktı?
Ne çıktı? Aa, bir tane Hot Wheels arabası çıktı.
Oo.
Çok güzel.
Hot Wheels mi? Wheels mi?
Ya, öyle olması lazım anneciğim.
Scooter'lar.
Aa evet, onları da yapıştırırız bir güzelce, arabamız çok güzel şekil olur değil mi? Hadi şimdi lol bebeğimizi açalım bakalım. Onun içinden ne çıktı çok merak ediyorum.
Tamam.
Hadi bakalım onu da. Ona da bakalım bir.
Buna Hot Wheels çıktı. Bak patlak.
Hmm.
<laughs> Burada patlak olduğu için çaklak patlak altı var.
Evet, orası biraz.
Tak sütlü çek, kremalı börek çek yavrum çek.
<laughs> Evet. Çek değil mi? Aferin sana.
Ona benziyor.
Evet, ona benzedi. Acaba ondan ne çıkacak?
Çok merak.
Çok merak ettik. Ne çıktı?
Aa, zaten çıkmış.
Ay bakalım o içindeki bebeği ben çok merak ediyorum. Bebek nasıl çıkacak acaba içinden? Bak bakalım. Aa, ne o? Saç tokası. Aa, bize lol bebekli bir saç tokası çıktı. Biz bu tokayı kime verelim? Ela'ya verelim mi?
Evet.
Ela'ya verelim biz bunu değil mi anneciğim? Bu Ela'nın saçın olur.
Aa, yüzükmüş yüzük.
Yüzük <laughs> değil, değil, yüzük değil.
Bak.
Saç tokası o. Arkası lastikli ya anneciğim. O saç tokası.
Aslında tokaya da benziyor.
Evet, çünkü o bir toka.
Aynı yüzüğe de benziyor.
Evet. Bize bir tane araba çıktı. Hot Wheels'ın değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bir tane de toka çıktı.
<laughs>
Saç saçına tak bakalım tokayı nasıl olacak? Bakalım. <laughs> Öyle öyle. Öyle bakılmıyor ki ama. Ver tutacağım, bakacağım. Bakabilir miyim lütfen? Hmm, evet. Güzelmiş. Kulaklığı da var bu lol bebeğin. Gördün mü?
Evet.
Ne güzelmiş. Bak bakalım çikolatanın tadı nasılmış.
Bak, upuzun.
Bakayım. Oo, uzunmuş ya. Ne yazmışlar oraya o kadar bir sürü bir sürü bir şeyler yazmışlar. Değil mi anneciğim?
Oku bunları.
Ne okuyayım? <laughs> Hepsini mi okuyayım?
Hı hı.
Hepsini okuyamam. Orada yabancı diller de yazıyor. Hı hı.
Yabancı ne?
Yani farklı bir dil. Hani İngilizce oluyor, Rusça oluyor ya.
Öyle.
Yummy yummy.
Yummy. Ye bakalım bir.
Hmm.
Güzel mi? Beğendin mi? Stickerları takalım mı şimdi arabamıza? Bakalım nasıl olacak. Olur mu anneciğim?
Altı farklı araba çıkabiliyor.
Anne bakayım diğer arabalara. Bizim arabamız hangisi? Bizim arabamız şuradaki mavi. Hadi arabamızı bir takalım da bir şekillendirelim arabamızı. Ne dersin?
Dur.
Ben başlıyorum anneciğim.
Hangisi? Şu.
İşte Rüzgar. Arabamızın stickerlarını da taktık, değil mi?
Bu arkaya mıymış?
Hangisi? Bu cammış herhalde. Ben de tam anlamadım anneciğim de. Kırmızıların hepsini cam yaptım.
Aa, bu buraymış.
Ne o?
Bunun ışığı.
Evet. Aa, düşmüş mü bu?
Ne arkaya takılmış.
Aa, aa elim, elime yapıştı. Sen takabilir misin anneciğim? Bak parmağımın arasında. Nerede? Burada. Çıkart bakayım bunu. Tak bak. Ay, çıkma. <laughs> Tutamadın mı? Hadi tut bakayım. Tak bakayım, arabamızı tamamlayalım. Bir tane lol bebeğimiz oldu. Bir tane Hot Wheels arabamız oldu. Neden öyle burada?
Oo.
Oo evet. Stickerlarını takınca güzel durdu değil mi anneciğim? Ne dersin? Beğendin mi?
Hı.
<laughs> Onu ona mı takacaksın? Evet, mantıklı olabilirmiş. Güzel. Böyle mi dursunlar?
<laughs>
Peki. Tamam. Hadi arkadaşlara veda edelim anneciğim. <laughs> Aferin sana. Arkadaşlar siz de yeni videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.